Dostlar herkese selam, ben Görkem, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte eFootball oynayışınızı nasıl daha üst düzey, daha mükemmel, daha nasıl desem taş taşlı yaparsınız bunları göstereceğim. 10 adım ile bunları size anlatıyor olacağım arkadaşlar. Birinci klasmana çıkmak aslında herkesin bildiği gibi işte para yatır, maç kazan gibisinden değil. Emin olun ben bile para yatırılmamış hesaplardan fark yiyebiliyorum. Öncelikle arkadaşlar birinci adıma geçecek olursak oyunlarda sakin kalmak. Bazen ben de öfkeleniyorum, ben de küfür ediyorum, sağa sola sayıyorum oyun oynarken. Özellikle oyun oynarken yapıyorum. Sebebi saçma salak goller yememden dolayıdır. Sizden önceliğim rica ediyorum sakin kalmak. Oyun esnasında, oyun sonunda sakinliğinizi atabilirsiniz, sövebilirsiniz. Oyun içerisinde arkadaşlar küfür vesaire ediyorsanız bunları bırakın. Çünkü oyun oynarken o oyuna odaklanmanız gerek maçı kazanmak için. Aksi takdirde ani bir sinir patlamasında emin olun o odak tamamen yok oluyor. Başka bir boyutta çıkıyor. O yüzden sakin kalmanızı öneriyorum. İkinci adım kendi dizilişinizi veya kendi oyuncularınızı işte dizilişe göre oyuncularınızı konumlandırmak, bunlar çok önemli. Örnek veriyorum, OS'de türlü türlü oyuncu türü var. Yaratıcı oyun kurucudur, klasik 10 numaradır, boşluk kollayanıdır, tam orta sahasıdır. Bu oyuncuları hangi dizilişe göre oynuyorsanız doğru seçmenizde fayda var. Reddit sayfalarında, YouTube kanallarında herhangi bir YouTuber'ın dizilişine kullanabilirsiniz. Bu sizi hırsız yapmaz. Çünkü onlar da o videoları, o görselleri siz alın diye koyuyor, paylaşıyor arkadaşlar. Tamamıyla size kalmış. Gene kendi dizilişini buluyorsan kesinlikle onu da tavsiye ederim. Pep Guardiola <laughs> olabilirsin futbolun. Evet. Üçüncü bir hata arkadaşlar. Ben de eskiden çok yapardım. Şu an yapmıyorum fazla. Ayağınızda top geldiği an direkt pas tuşuna basmayın. Ayağınızda biraz topu tutun. İşte rakibin üstünüze gelmesini bekleyin. Ani paslar, tek paslar, ara paslar arkadaşlar genelde siz topu aldığınız anda yaptığınız reflekslerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bende de en azından öyleydi. Ben özel kontrol tuşu ile çok rahat bir şekilde ayağımda top tutabiliyorum artık. Size de tavsiye edebilirim. Ayağınızda hemen oyuncuya top geldiği an top çıkartmayın. Biraz sürün. Oyuncuyu kendinize çekin ki daha rahat ataklar yapabilirsiniz dostlar. En azından oyuncunuzun, rakibinizin daha doğrusu boşluklarını bu şekilde bulabilir ve daha rahat bir şekilde goller atabilirsiniz. Dördüncüsü arkadaşlar, her güncelleme geldiğinde oyuna yeni metası oluşuyor. Atıyorum en son gelen güncelleme ile oyuncularınızın pasları ve fizikleri çok önemli hal almaya başladı. Fizik ve paslar yüksek oyuncular, fizik ve pası yüksek oyuncular daha fazla artık iş yapıyor oyunda. Ben mesela geçen hafta Gravenberch'i çıkarttım ki çok fizikli bir orta sahadır. Pası ve fiziği çok yüksek bir orta saha olduğu için onu oynatma gereği duyuyorum. Artı Nicolo Barella'da da aynı şekilde pas ve fizikli bir oyuncu olduğu için oynatmak çok daha mantıklı.
Denzel Dumfries için de aynı şey geçerli. Fizikli bir bek, hızlı, fizikli, ayağında top tutabiliyor. Pası iyi, zaten pike yapan ve orta uzmanı bir kart olduğu için bu tarz metalara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Beşincisi, eğer oyuna para yatırmıyor isen şunları yapman gerekiyor. Haftalık gelen görevlerden 50'şer coins alabiliyorsunuz. Toplam 150 coins falan. Bunları biriktirerek ya haftanın poti oyuncularından açabilirsiniz veyahut mağazaya gelen 500 coins'lik epiklerden mesela Fernando Torres gibi gibi şeyler yapabilirsiniz. Lionel Messi ya da Neymar Junior biriktirerek bunları ücretsiz bir şekilde de alabilirsiniz. Örnek veriyorum, coins biriktirdin, 500 coins veya 1500 coins'e full kadrolu bir teknik direktör, çift güçlendiricili veya sadece teknik direktör 500 coins'i alabilir ve kadronu daha da güçlendirebilirsin. Altıncısı arkadaşlar, arkadaşlarınız ile fazla co-op girmeyi, çünkü co-op girdiğiniz zaman arkadaşlarınızın oyun tarzı farklı olabiliyor. Sizin oyun tarzlarınız çok farklı olabiliyor. Bu durumda ise sizin oyuncunuzun ve oyununuzun veya oynanışınızın etkileri çok fazla oluyor. Rakibiniz orta kafa gol oynuyordur. Siz uzun topla kontra oynuyorsunuzdur. Veya rakibiniz top çevirme oynuyordur. Siz hızlı kontra oynuyorsunuzdur. Tamamıyla yani böyle 2-3 saatliğine eFootball'da co-op atmayın. Bir iki tane maç atın. Gerisi tamamdır. Sıkıntı yok. Arkadaşlarınızla keyifli oynayabilirsiniz. Dediğim gibi oynanışınızı çok etkileyen faktörlerden bir tanesi de bu. Yedinci olarak arkadaşlarınızla sürekli VS atın, VS'yi çağırın. Bu sizin gelişiminiz açısından çok önemli. Sakinliğinizi koruyun. Fazla saymayın, etmeyin maç içerisinde dediğim gibi. Arkadaşlarınız ile VS'lerde keyifli oynamaya bakın. Arkadaşınız 5 attı diye bir anda çıkıp gitmeyin. Ne bileyim, aniden çıkıp giden arkadaşlarım oluyor. Bu korkaklıktır benim gözümde. Siz sakın yapmayın. Siz 5 yiyeceksiniz ki bir şeyler başarasınız. Bu sözü daha önce söylediler. Çaktırma. Haberiniz olsun. 8. olarak arkadaşlar, oyuncunuzun beceri basımı çok önemli. Örnek veriyorum. Defans oyuncularına pozisyon takibi veya forvet oyuncularına pozisyon takibi verirseniz çok daha iş yapacağını düşünüyorum. Mesela mücadele ruhu, tek pas, ara pas, dengeli pas verme veya ayak dışı forvet, ayak dışı plase forvetler için çok önemli. Uzun, uzun plase, işte uzaktan şut atabilen oyuncular gibi beceriler basmak oyuncularınıza çok büyük artı sağlıyor arkadaşlar. Bunları da dikkate almanızda fayda var. Dokuzuncusu ise arkadaşlar, gereksiz çalım hareketleri denemeyin. Sen Neymar değilsin, kusura bakma. Bunlar size hele ki Türkiye şartlarında gereksiz çalım bana göre top kaybıdır. Düz mantık oyna, pasını ver. Ayağında top tut. Tabii yeri geldiğinde çalım da yapacaksın ama sürekli gereksiz sürekli pas çalım yapanlar Oyunda çok fazla bunları da görüyorum arkadaşlar. Özellikle çalım yaparak nasıl desem top kaptıran çok fazla enayi var. Enayi diyorum çünkü enayisin kardeşim. Sen gidiyorsun defansta bile çalım yapıyorsun. Oha yani. Oha. Neyse. 10. ve son olarak arkadaşlar doğru platformla oyun oynayabilmek. Özellikle PlayStation 5, PC gibi platformlarda oyunu oynayabilirsiniz. Ama ve lakin burada bir altını çiziyorum. PC donanımınız ne kadar iyi olursa olsun veya ne kadar kötü olursa olsun yüksek FPS alsam bile arkadaşlar PC'de şu gerçeği unutmayın. Bunu birçok kullanıcılar da fark etmiştir. PC'de bir input lag sorunu var arkadaşlar. Input lag sorunu cidden çok saçma salak, saçma salak diyebileceğimiz bir sorundur. Kullanıcıda input lag arkadaşlar nedir hemen kısaca bahsedeyim. Kullanıcı gecikmesi kısaca. Kullanıcıda gelen komutların klavye, fare veya dokunmatik ekran sistemi ulaşması ve işlenmesi sürecinde meydana gelen gecikmelerdir. Bu tür lag oyunlarda veya hızlı tepkime gerektiren uygulamalarda büyük problem olabilir. Arkadaşlar sebebi şu, bu oyun arkadaşlar, şu ya da bu oyun demeyeyim, genelleme yapayım. Arkadaşlar bir oyun firması oyununu yaparken tamamıyla konsol odaklı optimize ediyor ilk başta. Aslında oyun PC'ye değil de konsolu optimize olarak çıkar ilk başta. Ondan sonra türlü türlü işlemlerden geçerek farklı firmalardan özellikle PC portu yaparlar. Sevgili Konami PC portunu becerememiş. Çok üzgünüm. PC portunu iyi yapamamış bu oyunun. O yüzden bu oyunu konsolda oynamak daha mantıklı geliyor. En azından lag olsa bile, internetiniz kötü olsa bile ekranda bir akıcılık olur. Ekrandaki akıcılık çok farklı bir şey abi. Yani onu yaşamanız gerekiyor. Ben daha önce hiç yaşamadım. İnşallah konsol alırsam bir gün hep birlikte bir canlı yayın yaparız ve deneriz. Size de en azından yardımcı olmuş olurum. Dostlar bu videoyu buradan sonlandırmak istiyorum. Umarım işinize yaramıştır. Birinci klasmana çıkabilmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Yorumlar kısmına abi çok kişiye yaradı veya abi şu videodan çekebilir misin? Abi ne yapmam gerek falan filan o tarz videolar çekmeyi de çok istiyorum. Yorumlar kısmına belirterek ihtiyacını yazabilirsin dostlar. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Birinci klasmanda görüşürüz.